Arkadaşlar şu an hava eksi altı derece falan. Etraftaki sis. Yani biz camdan baktığımızda az önce cam buhar falan oldu sandık. Şu an eksi altı derece. Muhtemelen bir dört beş saat içinde eksi on iki olur akşama doğru. Çok fena.
Tekrar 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 günaydın. Şeyma uyuyor. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Okula.
Şimdi sabah on dersine gidiyoruz. Bir iki saatlik dersim var. Peşine bir saatlik bir toplantım var. Boğulmak üzereyim. Ve dışarısı soğuk. Arkadaşlar çok soğuk. Ciddi anlamda çok soğuk. Ve yani bir yaklaşık yirmi dakika muhtemelen otobüs bekleyeceğim. Çünkü şu anda oturduğumuz yer otobüs ulaşım anlamında çok problemli. Donacağım. Evet, burada o kadar çok üşüyorsunuz ki derse gittiğinizde kulaklarınızın buzu çözüldüğü için bir süre derse adapte olamıyorsunuz. Hadi bakalım derse gidelim şimdi. Dersten çıktım, toplantıya girdim, toplantıdan çıktım. Modum o kadar düşük ki şu an. Yani ağzımı gözümü hissetmiyorum. Gözümden bak <laughs> yaş akıyor. Bilmiyorum. Bugün nasıl bitecek bilmiyorum. Şimdi bir terminale geçiyorum. Normalde ders programım bu kadar boş değil. Bugün normalde dörde kadar dersim olması gerekiyordu. Ben girmiyorum. Çünkü okulun son dört haftası. Stajın da son dört haftası. E devamsızlığım var, köküne kadar neden kullanmayayım? Biliyorsunuz öğretmenlik okuyorum. Ama sevgili öğrencilerim, biliyorum. İleride siz de devamsızlıklarınızı köküne kadar kullanmak isteyeceksiniz. Kullanın, kullanın. Biz de öğrenci olduk. Sakın bırakmayın. Bir saat bile bırakmayın. Köküne kadar kullanın. Hakkınız. Bir öğrencinin en doğal haklarından birinin ona verilen devamsızlık haklarını kullanmak olduğunu düşünüyorum. Ve bu görüşüm her zaman böyleydi. Hele son dönemlere bırakıyorsanız devamsızlıklarınızı tadından yenmez. Muhteşem. Ve sınav haftası yaklaşır ama siz okula gitmezsiniz. Okul bitmiş psikolojisine çoktan girmişsinizdir. Tadından yenmez. O iki saat gitmediğin ders tadından <laughs> yenmez. Burnuma bak.
Kıpkırmızı oldu. Çok güzel değil mi? Hani biz bazen değerini bilmiyoruz. Ben böyle mızırdanıyorum soğuk soğuk diye. Ama şu etrafa bir bakar mısınız?
Şalın şeyleri.
Hı hı.
Şu an her yerim tüy.
Yıka. Yıkamayı dene. Evet, Şeyma Erzurum Belediyesi'ne bir şikayette bulunacak. Az önce gelir gelmez bana ondan bahsetti. Ondan bahsetti. <laughs> Eylemci sanarlar.
Yok öyle bir şey.
Asla.